Sıyam size farz kılındı. Sıyam lügaten tutmak manasına lügat itibariyle ama şer'i şerife göre sıyamın manası nedir? Efendim, imsak vaktinden akşam ezanına kadar kişinin kendisini yemekten, içmekten, aile münasebetten, orucu bozan şeylerden muhafaza etmesi demektir. Sıyam, Türkçe ona oruç diyoruz, evet. Dolayısıyla orucun farzları da vardır, sünnetleri de vardır. Orucun farzı üçtür. Orucun evvel ve ahir vaktini bilmek. Evvel vakti nedir? İmsak vaktinden başlıyor. Son vakti akşam ezanına kadar. Evet. Bir de oruca niyet etmek farzdır. Bir de efendim işte seher vakti, imsak vaktinden akşam ezanına kadar yemekten, içmekten, aile münazasından, orucu bozan şeylerden kişinin kendisini muhafaza etmesi.